R T V'nin gündeme taşıdığı Yeşilyurt ilçesi Dilek Mahallesi Sakarya Sokak'taki vatandaşın doğalgaz ve altyapı mağduriyeti haberimizin ardından AK Parti Malatya İl Başkanı Namık Gören'in devreye girmesiyle çözülüyor.
Yani doğalgaz şebekesi geldi buraya kadar. Ama bize bu kağıtlar geldi. Doğalgaz aboneliklerinin iptalini istiyorlar.
Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi Dilek Mahallesi Sakarya Sokak'ta yaşayan vatandaşların abonelik yaptırdığı halde yaklaşık beş aydır doğalgaz için sıra beklediklerini ve en son doğalgaz dağıtım şirketi tarafından TOKİ deprem konutları ve rezerv alanlardaki çalışmalar gerekçe gösterilerek vatandaşın aboneliğini iptal etmesini istediklerini R T V ana haber bülteninde gündeme getirdi.
Ben gördüğünüz gibi engelliyim. Annem de hasta benim. Yani çok zor şartlarda soba falan hep sorun oluyor. Yapacağız diye bir sürü masraf açtılar ama hiç ilgilenmediler. Bazı komşularımız yani kullanıyor. Neden biz de bundan faydalanmayalım?
R T V'nin haberinin ardından bölgeye giden AK Parti Malatya İl Başkanı Namık Gören hem inceleme yaptı hem de vatandaşlarla görüştü.
İnan ki bir hastamız olsa ne ambulans oraya gelebiliyor, ne bizim arabalarımız.
Bölge halkının sorunlarını dinleyen Başkan Gören, ilgili kurumlarla da telefon görüşmesi gerçekleştirerek sorunların giderilmesini istedi.
Bir sokak değil, çok da basit bir yer. Sana zahmet arkadaşlar, sana bir bilgiyi, sokağın ismini bir versinler. Şuraya hafif bir asfalt hemen seriver ya. Çamur içinde vallahi. Neresi burası?
Sakarya Sokak.
Bir dakika. İstasyon Mahallesi
Sakarya Sokak.
Başkan Gören bir hafta içerisinde bölgenin doğalgaz, altyapı ve asfalt konusundaki sorunlarının giderileceğini söyledi.
Doğalgazla ilgili biraz önce müdürle görüştüm. O abone verdiklerinin tamamını bir hafta içerisinde bağlayacaklar. Tekrar geleceğim, burada çay içeceğiz. İnşallah. Ama doğalgazla. Baş. Bunu, kanalizasyonu ve içme suyu şebekesini iki bin yirmi beş yılı bütçe çalışmaları içerisine almışlar, planlamışlar, kaynağını da ayarlıyorlar. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılı içerisinde kanalizasyonu da yapacaklar. Allah'ın izniyle içme suyu şebekesini de yenileyecekler. Biraz önce ablanın söylediği yol, belediye başkanı yardımcımızla görüştük. Oraya gelip bakacaklar. Ya asfalt dökerler ya bir mucur dökerler, çamurda bırakmayız. Eğer doğalgazla, elektrikle, suyla ilgili bir altyapı çalışması yapılacaksa yazıktır. Bir mucur döksünler, idareten o çalışmayı bitirdikten sonra asfalt yapsınlar. Yok öyle bir çalışma planlanmıyorsa o caddede de hemen direkt asfaltı döksünler.
Konunun takipçisi de olacağını belirten Başkan Gören, bir hafta sonra da yine bölgeye giderek yapılan çalışmaları yerinde inceleyeceğini kaydetti.
Önümüzdeki hafta doğalgazı çay içmeye geleceğiz. Tamam başkanım.